Hocam, narsistle yaşayan biri ne gibi durumlarla karşılaşır?
Öncelikle bilmelidir ki narsistle yaşamak çok zordur. Çünkü narsist her zaman haklıdır. Siz fedakarlık yapsanız bile sanki narsist fedakarlık yapıyor gibi hareket eder. Kusursuz bir şeyler yapsanız bile narsist bunlarda kusur bulmayı kendisine görev edinir. Ve her zaman mutsuz olursunuz. Mutsuzluktan keyif almaya çalışırsınız. Sürekli kendinizi değiştirmeye, yenilemeye çalışırsınız. Sürekli narsiste yetmeye çalışırsınız. Ve böylece hem mutsuz hem yetersiz hissedersiniz kendinizi ve değersiz görmeye başlarsınız. Bu yüzden narsistle yaşamak bilinmelidir ki sevgisiz yaşamakla aynıdır. Narsist hiçbir zaman sevmez fakat beslenmesi gerektiğinde size öyle güzel sevgi gösterisi yapar ki sanki kendinizi kraliçe gibi hissedersiniz. Ama unutmayın, bunlar sadece narsistin oyunlarıdır. Narsistlerden ve toksiklerden her zaman dediğim gibi uzak durun.